Ferit, Pelin'in hamilelik konusunda yalan söylediğini ne zaman anlayacak? Videonun detaylarına geçmeden önce Pelin'in yalanı hemen ortaya çıksın, İfakat ve Nüket yalıdan kovulsunlar ve Ferit ile Seyran mutlu mesut yaşasınlar diyenler kesinlikle videoyu beğenin ve abone olun, sayımızı öğrenmek istiyoruz. Pelin, sırf Seyran ile Ferit'ten intikam alıp onları ayırmak için hamile kaldı ve tüm izleyiciler bu bebeğin babasının kim olduğunu merak ediyor. Öncelikle bu bebeğin babası ya Serter, ya Yusuf ya da Pelin tüp bebek yaptırarak hamile kaldı, yani bebeğin babası kesinlikle Ferit değil. Peki Ferit bunu ne zaman öğrenecek? Her şeyden önce İfakat'ın, Halis Ağa'nın gözüne tekrar girmesiyle büyük bir tehlike oluştu. Bundan sonraki süreçte İfakat, Halis Ağa'nın aklına girerek Ferit ve Pelin'in bir bebekleri olacağını ve bu yüzden evlenmeleri gerektiğini söyleyebilir. Zaten Pelin'in dayısı Ferit'i tehdit edecek ve Pelin'le evlenmesi için zorlayacak. Bu süreçte Seyran ile Ferit arasında boşanma bile gündeme gelecek ama biz boşanacaklarını düşünmüyoruz. Son olarak ilerleyen bölümlerde ya D N A testi yapılarak ya da Pelin'in kendisi itiraf ederek bu yalan ortaya çıkacak ama tabii ki bu süreç içerisinde Ferit ile Seyran ciddi sıkıntılar yaşayacak. Sizin düşüncelerinizi de yorumlarda kesinlikle bekliyoruz. Pelin diziden çıkmalı diyorsanız da mutlaka videoyu beğenin ve abone olun, böylece sayımızı öğrenmiş oluruz. Hoşçakalın.